Merhaba sevgili öğrenciler, ben Yeşim Hoca. 5. sınıf İngilizce 2. dönem 1. yazılı sorularımızın 8. videosuyla karşınızdayım. Eğer siz de kendinizi hazır hissediyorsanız hadi vakit kaybetmeyelim ve sorularımızın çözümlerine geçelim. İlk sorumuzda boş bırakılan yere hangisi gelir diye soruyor bize. Bakın burada bir diyalogumuz var. What's the matter with you? Senin neyin var? Bu bir kalıp ifade. Lütfen artık bunları öğrenelim. What's the matter with you? Senin neyin var? I have a terrible toothache. Çok kötü, korkunç bir diş ağrım var. Öyleyse demiş Dylan. Ne demiş? You should, sen, eat candies. Şeker yemelisin. You should visit the dentist. Dişçiyi ziyaret etmelisin. You should drink cold water. Soğuk su içmelisin. You should brush your teeth. Dişlerini fırçalamalısın. Hangisi olacak? Tabii ki de B seçeneği. You should visit the dentist. Diş ağrısı varsa diş doktoruna gitmeli. Geldik sıradaki sorumuza. Match the pictures with the words given below. Verilen resimleri kelimelerle eşleştireceğiz. Arkadaşlar, öncelikle kelimelerimizin anlamlarına bakalım hep birlikte. Hazır mısınız? Başlıyorum ilkinden. Home ya da house, ev demek. Party, zaten söylediğimiz gibi aslında parti demek. Clown, palyaço. Balloon, balon. Gift ya da present, hediye demek. Cake, pasta anlamına geliyor. Hat, şapka. Birthday, doğum günü. Drinks ya da beverages da diyebiliyoruz, içecekler. Candles, mumlar anlamına geliyor. Öyleyse hadi buyurun eşleştirmelerimize. İlkiyle başlayalım. İlkinde bakın burada çocuklar dans ediyor, yani parti yapıyorlar değil mi? Parti ne demek? Parti demek 2 numaralı görsel, 2 numaralı kelimeyle eşleşti. İkinci görselimize baktık. Balonlar var, yani balloons 4 numarayla eşleştirdim. Üçüncüsünde bir pasta görüyorum. İngilizcesi neydi? Hadi bakalım. Evet, cake. Sıradaki görselde Happy Birthday yazıyor. Zaten bize kopyayı vermiş. Bakın Happy Birthday, doğum günü yani birthday. 8 numaralı kelimeyle eşleştirdim. Sıradaki görselime bakıyorum. Bir mum resmi görüyorum. Yani candles. Evet, doğru bildiniz. Candles mum demek arkadaşlar. Sıradaki görselde birden fazla içecek görüyorum. İçecekler yani drinks ya da beverages 9 numaralı kelimeyle eşleştirdim. Sıradaki bir şapka, parti şapkasına benziyor. Şapka ne demekti?
Hat. Hat, şapka demek. Daha sonra bir hediye kutusu görüyorum. Yani İngilizce'de gift veya present ikisini de kullanabiliriz. Unutmayalım, hediye demekti. Palyaço hepinizin bildiği bir şey. Yani clown, palyaço. Ve son olarak ev diyoruz. Home veya house bir numaralı kelimeyle eşleştirdik. Sorularımızın çözümleri bu şekilde. Bu kelimeleri ezberlemeliyiz, öğrenmeliyiz. Geldik sıradaki sorumuza. Boşluğu dolduracağız. Haydi bakalım. Tom is very blah blah and he can lift heavy things. He can diyor bakın. Ebilmek yapısıydı, yapabilmek. Ağır şeyler taşıyabilir, kaldırabilir. Öyleyse Tom oldukça güçlüdür. Tom is very strong. C seçeneği güçlü. Quick, hızlı demek. Clever, akıllı. Honest, dürüst demek. Umarım siz de soruların çözümlerini benden önce yapıyorsunuzdur. Benimle birlikte sadece tekrar etmek kalıyordur. Hadi sevgili öğrenciler, geldik sıradaki sorumuza. Santiago ne demiş? Let's watch Brave. Haydi Cesur'u izleyelim. Leonardo blah blah kind of a movie is it? Bakın kopyamı şuradan almalıyım. Kind of. Santiago, it's animation. O animasyondur demiş. Yani filmin türünü söylemiş değil mi? Öyleyse doğru cevabımız ne olmalı? Why? Neden? Who? Kim? Where? Nerede? What? Ne? Doğru cevabımız C seçeneği. Ama bakın bunu bir kalıp olarak öğrenmeliyiz sevgili öğrenciler. What kind of? Ne çeşit? What kind of a movie is it? O ne çeşit bir filmdir? It is animation. Animasyondur demiş. Geliyorum sıradaki soruma. I don't like horror films because they are blah blah. Horror film ne demekti? Bir düşünün bakalım. Korku filmleri. Korku filmlerinden hoşlanmıyorum. Çünkü onlar they are funny, eğlencelidir. They are enjoyable, keyiflidir. They are entertaining, eğlencelidir. They are frightening, korkutucudur. Doğru cevabım A seçeneği.
Boş bırakılan yere hangi kelime gelmeli? Bakalım cümlemizde bize ne söylemiş? Spider-Man can climb up walls, so he is really blah blah. Örümcek adam duvarlara tırmanabilir. Öyleyse o oldukça gerçekten cesurdur diyeceğim. Peki cesur İngilizce'de ne demekti? Friendly, arkadaş canlısı. Helpful, yardımsever. Funny, eğlenceli. Brave, cesur demek. Hadi bu cümleye bakalım birlikte. Tom and Jerry, hepinizin bildiği güzel bir çizgi film. Tom and Jerry is my favorite blah blah. Tom ve Jerry benim favori çizgi filmimdir. Şıklarımıza bakıyoruz. Documentary, belgesel. Director, direktör, müdür. Science fiction, bilim kurgu. Cartoon, çizgi film. Zaten Tom and Jerry'yi gördük, cartoon'u hatırladık. Yine bir diyalog var. Jack ve Jordan konuşuyor. Bakalım. What time is the movie? Bakın önceki videolarımızda izlediyseniz çok kez bu kalıbı size söylemiştim, hatırlayacaksınız. What time? Ne zaman? What time is the movie? Film saat kaçta? Film ne zaman? Jordan ne demiştir? Bir saat söylemesi gerekiyor değil mi? Şıklara bakın bakalım hangisi olabilir? Tabii ki de at 7:30, 7.30'da. Half past, 7.30 demek. Saat 7.30'da. Three tickets please deseydi, 3 bilet lütfen. Around the cinema, sinemanın çevresinde. On the weekend, hafta sonu. What time saat kaçta demek olduğu için burada C seçeneğimiz doğru cevap. Boş bırakılan yeri uygun kelimeyle yine tamamlayacağız. Bakalım metinde bize ne söylüyor? I have a lot of DVDs, but I always blah blah science fiction movies.
Çok fazla, a lot of, çok fazla DVD'm var ama her zaman bilim kurgu filmlerini tercih edecek muhtemelen, seçecek, bakacağız. Because I really love them. Çünkü onları çok seviyorum diyor. Help, yardım etmek demek. Bakın metinle uyuşmuyor. Learn, öğrenmek demekti. Metinle uyuşmadı. Study, çalışmak, uyuşmadı metinle. Choose ise seçmek. Çok fazla DVD'm var but, ama I always choose science fiction movies. Her zaman bilim kurgu filmlerini seçiyorum diyor. Seçerim diyor. Sıradaki sorumuzda yine bir diyalogumuz var arkadaşlar. Bakalım Sally ne demiş? Hi Mary. Merhaba Mary. Do you want to go to the cinema? Sinemaya gitmek ister misin? Want to. Do you want to? Cool. Harika. Let's blah blah two tickets. İki bilet alalım diyor. Haydi iki bilet satın alalım. Kelimeyi bilmezsek bu soruyu nasıl çözeceğiz, değil mi? Öyleyse kelimelerin anlamlarını bilmeliyim ben. Prefer, tercih etmek. Watch, izlemek. Watch TV diyoruz ya, televizyon izlemek gibi. Like, sevmek. Buy, satın almak. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet sevgili öğrenciler, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.